Gerçekten uyumadım. Çocuğum başka yerde, ben başka yerdeyim. Denetim. Orada burada kalıyorum ben. Allah rızası için kızıma iş verin. Devletimden rica ediyorum. Çocuğuna kavuşsun. Ben kimseden yardım değil ya. Sadece iş istiyorum abi. Kendi paramı kazanmak istiyorum. Ben insan gibi yaşamak istiyorum. Çünkü... Şimdi on altı yaşında beni uyuşturucuya düşürdüler. Hiç bilmediğim bir uyuşturucuya ve bunu eroinmiş sonradan anladım tabii ki de bağımlı olduktan sonra. Bundan dolayı hep suça karıştım. Hani kendimde olmadan hırsızlık, şu bu olmadık suçlara karıştıktan sonra cezalara bağlandım. Cezaevine girdim. dokuz yıl yattım. Sonra hamile olduğumu öğrenince çocuğuma, o dönemde hamile kaldım. Çocuğuma hamile olduğumu öğrendikten sonra uyuşturucuyu bıraktım. Çocuğumun sayesinde uyuşturucuyu bıraktım, cezalardan kurtuldum ama şu an kendime düzgün bir hayat istiyorum. Hiçbir yerde iş vermiyorlar bana. Sabıkalı olduğumdan dolayı nereye gittiysem hiç kimse istemiyor. Ben hiç kimseden para, pul hiçbir şey istemiyorum. Sadece devletimden iş istiyorum. Mahkum kadrosu dediler, gittim yüzüme kapattılar. Şu dediler, gittim olmadı. Yani hiç kimse bana yardım etmiyor. Ben devletimden sadece iş istiyorum.
Cezaevine nasıl girdiniz? Ne için girdiniz?
Hırsızlıktan girdim. Çünkü uyuşturucu bağımlısıydım, hırsızlık yaptım.
Buradan gençlere neler söylemek istersiniz?
Uyuşturucu batağına düşmesinler. Gerçekten çok kötü bir şey. Düşen herkesi de Rabbim kurtarsın. Beyinde bitiyor her şey. Ben bıraktım, herkes bırakabilir. Yani ben gerçekten uyuşturucuyu bırakabilirler. Hani akıllarını kullansınlar. Bu batağa düşürüyorlar ki gençleri kötü yola düşürmek için, hırsızlık yaptırmak için. Yani bilmiyorum, faydalanmak için düşürüyorlar. O yüzden de kimse düşmesin diyorum. Buradan anne babalara sesleniyorum. Çocuklarınıza sahip çıkın. Yani ben düştüm, başkası da düşmesin.
İsim soyisim yaşlı Sultan Figen.
Sultan Figen. Ben düzgün bir hayat kurmak istiyorum abi. İnsan gibi bir batağa düştüm, bir hata yaptım ama o hatamın bedelini yıllarca çektim. Hani insan gibi yaşamak istiyorum. Sadece bana buna izin versinler.